Şimdi durum nedir, sen biraz önce anlattın bize. Anlat bana amca.
Dürü dürü alo.
Türkçe amca sana zahmet.
Kurmancı atayım.
Kurmancı bêje.
Alo alo.
Evet, alo alo, duyuyor duyuyor herkes seni.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Evet. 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 Başladık amca. Şimdi son olarak sen biraz evvel ne dedin bana? Hani dedin ya buralara ekmek atıyorlar dedin, temizliyorum dedin. Onu bir anlatabilir misin?
Bu da
Ha, şimdi anlatabilirsin.
Yedi mekanında burunda çapayı yapanlar ama ekmek atmayın.
Evet.
Çok ekmek attılar.
Hı hı.
Hadi yürüye abi, sen abi da, hadi bigirim, kanal ona da abi da varken ve ben abi gibi bizakinim.
Amca kızıyor yani.
Alo, Alo, kiri bu.
Evet.
Kiri sen ne kadar başlayayım.
<laughs> Eline yüreğine sağlık.
Hadi kanalı varken ben abi gibi bizakinim.
He. Anladım amca.
Allah.
O zaman atmayın diyorsun değil mi? Buralara şimdi amca gelmiş burada biraz evvel bu tahta yardımıyla buraları temizlemeye çalışıyor. Gördüğünüz gibi tarihi bir mekandayız ve diyor ki buraları lütfen kirletmeyin ve ekmek falan atmayın.
İki, Ekmek atmayın.
Bir, iki. Evet amca. Atmayın.
Atmayın.
Evet.
Bu ki çeke kanalına düştü. Reşit Ahmet Bey git ama bu ben gitme. Reşit Ahmet ben gitme.
Oy ben sana kıyamam.
Ben çapayı yapacağım.
Yani.
Ben çapayı yapacağım.
Yani amca buraları temizliyor. Lütfen atmayın diyor.
Yani baya şuna tezbiyona.
Evet.
Baya tezbitçirine.
Evet. Evet.
Çay kahve. Çay kahve ikiye.
Çay kahve içiyorlar.
İkiye.
Evet.
Çay kahve.
Evet.
Baba bari kamu orada.
Evet. Amca diyor ki atmayın. Gördüğünüz gibi buraların temiz kalmasını istiyor. Hakikaten ne kadar güzel bir ortam olmuş. Amca diyor ki ben temizliyorum, lütfen atmayın. Bu tarihi ortamın değerini bilin. Teşekkür ederiz amca.
Hadi.
Hadi Allah'a emanet ol.
Alo.
Şarkı mı söyleyeceksin?
Ya benim alo. Hadi berakem. Para bu memoro.
Oh, oh.
Vara dilo. Vara dilo.